OTO.net'ten merhaba. İkinci el not defteri serisinin ilk bölümüyle karşınızdayım. Amacım ikinci el araç alacak olan siz değerli takipçilerimi ve izleyenleri bilgilendirmek. Not defterimizin ilk sayfasında Citroen C Elise ve kardeşi 301'e bakacağız. Marka mühendisliği yapılan araçlar aslında kozmetik diyebileceğimiz birkaç farkın dışında birbirlerinin aynı. 2012'de satışa sunulan araçlar 2016'da makyajlandı. 301'ler Nisan 2021'e kadar satışta kalırken kardeşi C Elise ise 2022 yılının sonuna kadar satıldı. 1.2 ve 1.6 benzinli üniteler ile birlikte çok tutulan HDI motor ve sonrası bu motorun yerini 1.5 dizel üniteye bıraktı. Ayrıca benzinli versiyonlarında easytronic ve 4 ileri tam otomatik şanzımanlar da sunuldu. Easytronic şanzımanlı araçlarda kullanımda dikkat edilmesi gerekenler ile ilgili bir video mevcut. Kanalımdan da izleyebilirsiniz. Aynı platform ve karaktere sahip bu araçlar B segmenti bir sedan. Özellikle bagaj ve iç hacim anlamında C segmentinin altında kalmadığını da söylemek isterim. Bu segmentteki muadili araçlarla benzer işçilik ve malzeme kalitesine sahip. Otomobil Euro NCAP çarpışma testinde 3 yıldıza sahip aracın işte düşük puan almasına özellikle sürüş destek güvenlik sistemlerinin eksikliği de büyük etken diyebilirim. Sedan bir araç olarak akıcı ve şık bir tasarıma sahip. Özellikle filo kiralama ve bu şirketlerin çokça tercih etmeleri, segmentine göre geniş ailelere hitap etmesi, dolayısıyla ikinci el katma değeri de yüksektir arkadaşlar. Özellikle dizel motorlar çok ekonomik olması ve yeterli bir güç ve performans sunması tercih nedenlerinden biri diyebiliriz. Bu segmente göre büyük kullanışlı bagajı ve böyle ferah ve geniş iç hacime sahip olması da aslında artısı. Bir de bakım, onarım ve kullanma maliyetlerinin düşük olduğunu da söylemek lazım. Şimdi eksilerine gelirsek, Yalıtımı daha iyi olabilirdi. Özellikle ortalama hızlarda arka tarafta oluşan rüzgar türbülansından dolayı arka yolcular, arkada oturan yolcular böyle rahatsız edecek kadar yol ve rüzgar sesi arka tarafa veriyor arkadaşlar. Bu da tabii ki negatif bir durum. İşçilik ve malzeme kalitesi sınıfının değerlerinde yalnız fonksiyonellik de biraz geride kalıyor diyebilirim. İlk neslinde arka stoplar su alıyordu. Yalnız makyajla birlikte bu sorun giderildi. Yine ilk nesil ve makyajlı kasalar olmak üzere korozyona meyilli olduğunu da söylemek lazım. Özellikle arka bagaj kapağı, ön kapıların altları ve marşpiyeller bu aracı tercih ederken bakmanız gereken ilk yerlerdir. ABS ve ESP yüksek hızlarda verdiği tepkiler iyi. Yalnız sistemin düşük hızlarda da devreye girmesi sürücüyü tedirgin edebiliyor. Debriyaj pedalına tabi bu kullanıma bağlı olarak diyebilirim ama debriyaj pedalında bir sertleşme de söz konusu. Otomobilin kaza anında hava yastıkları açıldığında açılan hava yastığı ön camı patlatabiliyor. Son nesil dizellerde kullanılan AdBlue sistemine sahip olanlar çokça AdBlue arızası ile karşılaşabiliyorlar. 1.2 ve 1.6 benzinli ünitelerle birlikte gelen otomatik şanzımanların verimli olmaması nedeniyle talep görmediğini de söylemek isterim. Tüm takipçilerime sevgiler, selamlar. Beğenirseniz abone olmanız ricamdır, beğenmezseniz canınız sağ olsun. İkinci el not defterinin bir sonraki serisinde görüşmek üzere. Herkese sağlıklı ve güvenli sürüşler. Hoşça kalın.